Dolar yıl içinde artışını sürdürüyordu ancak son yaşanan gelişmeler sonucunda rekor üstüne rekor kırdı. Türk lirası günden güne değer kaybediyor. Vatandaşın cebindeki para eriyor, alım gücü düşüyor. Aslında ekonomide çok da iyi bir tablo yok, iyi bir gidişat yok. Peki ama bu yaşanan tablonun sebebi ne? Ekonomideki bu kötü tablo daha ne kadar devam edecek? Konuyu uzmanıyla, değerli bir akademisyenle konuşacağız. İstanbul Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sinan Alçın yayın konuğumuz. Sayın Alçın merhaba, hoş geldiniz Cemtv Ana Haber'e.
Merhaba Ezgi Hanım, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Şimdi hem hükümetin dış politikadaki söylemleri hem de Merkez Bankası'nın geçen hafta 2 puan faiz indirimi kararı sonrası dolar 10 liraya doğru koşuyor. Bunu halk dilinde bizi izleyen, dinleyen vatandaşlarımızın da anlayacağı şekilde anlatacak olursanız bir ekonomist olarak dolardaki bu yükselişin sebeplerini nasıl sıralarsınız? Hangi etkenler doların yükselmesine sebep oldu?
Evet, yani sondan geriye doğru gidersek ekonomik kısmında Merkez Bankası'nın Ekim ayında para politikası kurulu toplantısından politika faizinde 200 baz puanlık bir indirim kararı çıktı. Bu şu anlama geliyor. Merkez Bankası aslında bankalara bankacılık hizmeti veren bir bankadır. Dolayısıyla likiditenin de ana kucağı. Yani biz Merkez Bankası genişleme yaptığında, parasal genişleme yaptığında Merkez Bankası veznelerinden para çekmeyiz. İşte bir bankadan kredi alabiliriz mesela. Dolayısıyla burada politika faizi dediği faiz Merkez Bankası'nın bankalara uyguladığı bir hafta repo faizidir. Bunu %16'ya indirmiş durumda. Mevcut enflasyon oranı biliyorsunuz TÜİK'in açıkladığı rakam %20. Bundan bir önceki ayda da yani Eylül ayında da 100 baz puanlık indirime gitmişti ve onun hemen öncesinde Merkez Bankası Başkanı manşet enflasyon, yani bu %20 olarak açıklanan enflasyon değil de çekirdek enflasyonu dikkate alabileceklerini, yani ikisi arasında da şu fark var. Çekirdekte enerji fiyatları, gıda fiyatları çıkartıldıktan sonra geriye kalan, nitekim mevcut durumda da hani geniş halk kesimlerini en çok belki etkileyen kalemler aslında bunlar. Bunlar çıkarıldıktan sonra geriye kalan 16.50 gibi bir düzeydi. Sonra bir ay sonrasında bu 17'nin üzerine taşındı. Fakat şu an politika faizi bunun da altında. Burada tabii şöyle bir tartışma yürüyor bir yönüyle. Mevcut enflasyonun seyri dikkate alındığında Merkez Bankası'nın Merkez Bankası kanununda yazan tek hedefi var: fiyat istikrarının sağlanması. Dolayısıyla Merkez Bankası acaba bu hedefinden mi sapıyor?
diye düşünülüyor. Fakat burada tabii şöyle bir durumla da karşı karşıyayız. Yani pandemi döneminin özellikle gelişmekte olan ülkeleri karşı karşıya bıraktığı durum, üretimde de biraz daha kırılgan bir seyir ve güçlü istihdam kayıpları. Şimdi burada sanırım 2020 Haziran'ındakine benzer bir adım görüyoruz. İşte ilk olarak geçen hafta politika faizi indi. Ardından biliyorsunuz ardıl olarak işte kamu bankalarından bir açıklama geldi. Şimdi yine kulislerde konuşulan haliyle özel bankaların da bir kredi faizinde indirime gideceği, yani bir nevi kampanyayla tekrar ekonomide bir canlanma yaratılacağı. Burada tabii fiyat istikrarı ne oluyor dersek o bir süreliğine en azından askıya alınmış oluyor. Bu bir tercih tabii. Yani bunu şöyle yorumlamamak gerekiyor. Merkez Bankası yönetimi para politikasını bilmiyor anlamına gelmiyor bu. Buradaki tercih nasıl bir tercih dersek, bu enflasyona rağmen bir şekilde büyümenin sağlanması, yani ekonominin bir anlamda ısındırılması, kızdırılmasına dönük bir adım. Bu tabii özellikle hani maksimum düzeyde söyleyecek olursak 1,5 yıl sonrasında seçim görecek Türkiye ekonomisi açısından baktığımızda, yani masanın üzerine bu olasılığı da getirip koyduğumuzda ki siyaset bilimcilerin, bu alanda çalışan yorumcuların, yine akademisyenlerin önemli bir kısmı da 1,5 yılı bulmayacağını tahmin ediyor seçimlerin. Dolayısıyla bir tür seçim yatırımı aslında olarak okuyabiliriz. Tabii bunun bir de bedeli var. Beklenen ne? Önce onu söyleyeyim. Şimdi Merkez Bankası'nın mevcut durumda net rezervi eksi 36 milyar dolar. Dolayısıyla buradaki rezervlerin özellikle 2020 yılında kura kamu bankaları aracılığıyla yapılan müdahale sırasında rezervlerdeki eksilme gündeme gelmişti. Şimdi tekrar rezervin yerine konulması lazım. Bir tarafta bu gerçeklik var. Yani net rezerv eksi 36 milyar dolar. Diğer tarafta da döviz tevdiat hesapları, yani yurt içindeki yerleşiklerin yabancı para cinsinde bankalarda açtığı hesaplar 234 milyar dolar. 234 milyar dolar Ezgi Hanım. Türkiye ekonomisinin büyüklüğü ne kadar? İşte 700-750 milyar dolar. Dolayısıyla mevcut ekonominin üçte biri kadar bir değer orada iddihar, yani gömüleme olarak duruyor. Böyle bir sıkıntı var. O zaman bu eksilmiş döviz rezervlerinin yerine konulması gibi bir sıkıntı, sorun var. Şimdi bunun aşılması için şu an Merkez Bankası'nın izlediği yol bir yoldur. Nasıl bir yol bu? Türk lirasının değersizleştirilmesi. Dolayısıyla yabancılar açısından içerideki enflasyon hissedilmemesi ve ihracat gelirinin artması.
Bunu daha önce 1980'li yıllarda ve 90'ların başında da gördük. En son 94 krizi öncesindeki bir ayda %144'e kadar çıkmıştı enflasyon oranı Türkiye'de. Dolayısıyla bu konudaki belleğimiz de oldukça taze. Yani bunun ne diyelim olumsuz sonucu bir şekilde döviz gelir. Fakat o nasıl bir şekilde dersek enflasyon artık dizginlenemez boyutlara ulaşmış olur. Geleceğe dönük beklentiler de bu anlamda bozulur. Günün sonunda kim buradan kazançlı çıkar, kim zarar eder dersek ekonomi aslında hani herkes için tek bir ekonomiden bahsediyor gibi oluyoruz ama öyle bir durum yok tabii ki. Hep sürekli olarak kazananlar olur, bir de kaybedenler olur. Ve burada geniş halk kesimleri tabii esas bu işin faturasını ödeyecek kesimler. Buna da enflasyon vergisi diyoruz. Yani bu düşük Türk lirası kuru beraberinde enflasyonda daha fazla canlanma. Bu da reel gelirlerde azalış. Yine yani yurttaşın işte daha fazla yoksullaşması ya da işte pazara gittiğinde, markete gittiğinde torbanın bir türlü dolmamaya başlaması. Böylesi bir durum. Yani burada bir tercih var, politika tercihi var. Bunun tabii hani olumlu sonuçlanma ihtimali yok mu? Bir yönüyle olabilir. O da hani döviz gerçekten ihracat geliri artarsa bir şekilde rezervlerde toparlanma olur. Ama bunun bir karşılığı da var, işte bedeli de var. Bunu görmek lazım. Burada yani bir yönüyle aslında fiyat hedefinden Merkez Bankası kur hedefine doğru geçmiş durumda. Dolayısıyla yine hani genel kitle açısından şunu söylemekte yarar var. Türk lirasının değer kaybetmesi tabii ki herkesin canını sıkıyor. Öyle mi acaba diye bir daha sorduğumuzda aslında bu mevcut politika içerisinde düşündüğümüzde TL'nin değersizleşmesi ihracatı artırıcı bir faktör olarak ele alındığında aslında olumlu bir durum. İşte burada da <clears throat> rekabetçi kur söylemi karşımıza çıkıyor. Fakat bunun tabii ekonomide orta ve uzun vadede yoksullaştırıcı etkisi var. Öte yandan da dış ticarette de şöyle bir durum var. Evet, böylesi ulusal paranın değerini düşürmeye dayalı ihracat artışları mümkün. Bunu çeşitli ülkeler zaman zaman yaparlar. Fakat bunun dış ticaret üzerinde de olumsuz bir etkisi var. O da dış ticaret hadleri aleyhinize dönmeye başlar. Bu şu demek, dışarıya sürekli bir şey satmaya başlarsınız ama para kazanamazsınız. Kaldı ki bizim gibi imalat sanayisinin %60'ından fazlası ithal girdiye bağlı bir ekonomiyi düşündüğümüzde biz aslında ihracat yapmaya çalıştıkça da bir yönüyle ithalata bağımlı hale daha fazla gelmiş olacağız ve pahalanmış bir ithalatla karşı karşıya kalmış olacağız.
Dolayısıyla tablo böyle.
Şimdi böyle bir faiz indirimi aslında kağıt üzerinde bir indirim olarak gözüküyor. Ancak vatandaşa yansıması indirim olmadı. Hatta aksine zam olarak yansıdı. Vatandaşın alım gücü düştü. Peki sizce Merkez Bankası bu faiz indirimine devam edecek mi? Ve vatandaş yoksullaşmaya da devam edecek mi böyle bir süreçte? Böyle bir öngörüde bulunmak mümkün mü?
Ya burada zaten şöyle bir tercih olduğu aşikar. Yani fiyat hedefinden kur hedefine geçilmiş durumda. Yani bugün mesela şunu tartışmak gerçekçi olmaz. Peki Merkez Bankası fiyat istikrarını bu koşullarda nasıl sağlar diye bir soru yanlış bir soru olur. Çünkü Merkez Bankası Eylül ve Ekim ayında attığı adımla fiyat istikrarı hedefinin daha geri plana düştüğünü, Merkez Bankası'nın biraz daha istihdamı teşvik, büyümeyi destekleyici ve bunu da kredi genişlemesi yoluyla yapılması konusunda aktif rol üstlenen bir pozisyona geçmiş oluyor. Dolayısıyla bugünkü Merkez Bankası'nda bu yönüyle enflasyonu peki düşürebilir mi sorusunu soramayız. Çünkü şu an enflasyon bir anlamda ikinci plana alınmış durumda. Ha bu bir politika olarak uygulanamaz mı? Yani şey açısından baktığımızdan, bilimsel yönüyle baktığımızda uygulanabilir. Ama dediğim gibi yani ilaç gibi düşünün. Her ilacın bir olumlu yanı var, bir de olumsuz tesiri var. Bu oldukça tehlikeli bir ilaç. Çünkü biz daha önce yaşadık bunu. Yani enflasyon bir şekilde şirazesinden çıktığında beklentilere ilişkin olduğu için ve bu sefer fiyatlama davranışları büsbütün bozuluyor. Bakın 1980'ler, 90'ların ilk yarısı Türkiye'deki en büyük holdinglerin gelirlerinin neredeyse yarısı plasmana dayalı gelirlere dayalıydı. Ne demek bu? Yani üretme kapasitesi olan üretken sermaye bu tip enflasyonist dönemlerde daha çok gelirini faizden, diğer iratlardan kazanmaya çalışır ve üretimden vazgeçer. Çünkü üretim yapmak bir anlamda anlamını yitiriyor. Neden? Çünkü mal satıyorsunuz, gelir elde ediyorsunuz. Geri döndüğünüzde ham madde alamıyorsunuz, aramalı alamıyorsunuz. O zaman bir süre sonra neden üreteyim demeye başlıyorsunuz. Bu hani orta ve uzun vadede de esas soruna gelirsek, hani bir cümle onu da ifade edeyim. Hani nedir bu sorunun şeyi? Niye Türk lirası düşüyor değeri dolar karşısında ya da euro karşısında? Çünkü para bir maldır aslında. Para bir maldır. Bizim dolara çok ihtiyacımız var. Onun için bize göre fiyatı sürekli yükseliyor. Peki hangi koşulda bizim dolara ihtiyacımız azalır? Daha az yabancı girdiyle üretim yaparsak mesela azalır. Öte yandan dışarıya sattığımız mallar ucuz iş gücüne dayalı, işte toprağı, havayı, suyu yok eden üretim tarzıyla değil de gerçek anlamda katma değeri yüksek ürünler olursa o zaman attığımız taş ürküttüğü kuşa değmiş olur yani.
Fakat eğer böyle bir durum yoksa sürekli olarak döviz ihtiyacı olacaktır. Türkiye ekonomisinde de yapısal olarak zaten büyüdükçe cari açık yaratan bir ekonomi. Çünkü dışa bağımlılığı oldukça yüksek. Bu salt bugünün sorunu da değil açıkçası. Mesela 1960-80 arasında ithal ikameci dönem var. Sırf bu sorunu çözmek odaklı hareket ediliyor. İyi niyetle çıkılıyor. Fakat günün sonunda baktığımızda 70'lerin sonuna geldiğimizde çok daha fazla kalemde Türkiye ekonomisi dışarıya bağımlı hale gelmiş oluyor. Yani sadece kısa dönemli veyahut da sadece para politikası üzerinden okunabilecek bir şey değil. Şimdi bir genel yanılgı da şu, enflasyon sadece parasal bir olgu olarak düşünülüyor ve sanki sadece Merkez Bankası para politikası aracılığıyla kontrol edilebilir gibi düşünülüyor. Hayır, böyle değil. Yani uzun dönemde enflasyonun kontrol altına alınabilmesi için üretimin artması lazım. Çünkü üretim olmadığı zaman Merkez Bankası genişleme yarattığında, parasal genişleme yarattığında orada kaç tane mal varsa, adet olarak düşünün en basit haliyle, kaç tane ekmek varsa o genişleme sonucu basılan para, piyasaya giren para diyelim, o ekmeklerin üstüne yapışıyor. Dolayısıyla ekmek aynı ekmek ama fiyatı yükselmiş oluyor. Aslında paranın satın alma gücü düşüyor. Türkiye'de tabii şöyle bir enflasyon var tanımlamak gerekirse. 74 petrol krizi sonrasında başlayan ve 94 5 Nisan krizine kadar devam eden, yani bir 20 yıllık periyotta özellikle yüksek sürünen enflasyon var. Ne demek? Yani hem düzeyi yüksek ama aynı zamanda da bir türlü aşağıya doğru indirilemeyen, yani müzminleşmiş, sürünen bir enflasyon eğilimi Türkiye ekonomisi için var. Onun için belleğimiz çok taze maalesef enflasyon konusunda. Hızlıca o patikaya tekrar dönülebilir. Şey tartışmaları da oluyor, hani hiperenflasyon mu? O bu değil. Hiperenflasyon çok ani bir yükseliş. Mesela Almanya'da Birinci Dünya Savaşı döneminde fiyatlar bir anda 5 milyar kat artıyor bir anda. Şimdi bu mesela hiperenflasyon. Latin Amerika ülkelerinde gördük daha önce 80'lerde. Türkiye'de henüz en azından öyle bir durum söz konusu değil. Fakat bu enflasyon tansiyon gibi düşünün, yüksek tansiyon gibi sürekli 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 vücutta dolaştığında bir süre sonra ekonominin birçok alanında tahribat yaratıyor. Geniş kesimler açısından da doğrudan işte hayat pahalılığı deyin adına, yoksulluk deyin, yoksunluk deyin, ne derseniz deyin, buna yol açıyor. Bu da tabii uzun vadede baktığımızda gelir dağılımının da bozulması sonucunu ortaya çıkartıyor, destekliyor daha doğrusu.
Peki dolardaki bu artış devam edecek mi Sayın Alçın ve altın yatırımcısı aslında büyük bir endişede. Güvenli liman mı altın hala?
Yani şimdi dolarda tabii bizim aslında normalde yıllık artış beklentimiz bizdeki enflasyon oranı kadardır. Bu normal bir düzey. Yani kimse şu an mesela dolar 3 liraya düşsün diyemez bugünkü konjonktürde. Burada esas olan aslında döviz kurundaki harekette aşırı volatil olması. Yani bir anda hızla yükselip, bakın mesela 2 gün önce 10'u konuşuyorduk. Şimdi 9.50. Belki 5 gün sonra 9'u konuşacağız. Sonra 11'i konuşacağız. Şimdi bu hem tüketiciler açısından karar alma davranışlarını bozuyor, hem de üretici açısından da işte ham madde veyahut da diğer aramalı tedarik ederken karşı karşıya kaldığı bir durum. Tabii genel eğilim maalesef enflasyonun seyri yüksek devam ettiği sürece en azından bu kurun da bu şekilde yükseliyor olması. Altın kısmına geldiğimizde altın tabii bir gram altın, bir ons altın üzerinden düşünmek gerekiyor. Ons altın küresel düzeyde değeri belirleniyor. Burada tabii pandeminin etkileri önemli. Normalleşme süreci yaygınlaşırsa dünya ekonomisinde orada onsta geri çekilme bekleriz ons altın fiyatında. Çünkü oraya park etmiş olan paranın bir kısmı üretken alanlara doğru kaymaya başlar. Fakat içeride gram altın üzerinden konuştuğumuzda gram altın ons altının kurla belli bir oranda çarpılarak hesaplanmış hali. Dolayısıyla şöyle bir tablo olabilir. Ons altın fiyatı dünyada düşerken bizde gram altın fiyatı yükselmeye devam edebilir. Netice itibariyle mevcut konjonktürde de görüntü biraz öyle. Kur hareketine bağlı olarak öyle bir beklenti içinde olabiliriz.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Ülkelerin iyi bir ekonomiye sahip olmalarının önündeki en önemli etken nedir? Ve Türkiye'nin ekonomisini değerlendirecek olursanız nasıl bir tablo var karşımızda?
Yani şimdi tabii Türkiye ekonomisini düşündüğümüzde 84 milyon nüfusu var. Bu 84 milyon nüfusun 60 milyonu bir şekilde çalışabilir durumda. Fakat bu 60 milyonun sadece 32 milyonu ben çalışırım diyor. Yani oldukça düşük bir iş gücüne katılım var. Bunun da tabii gerisinde yatan birçok hem sosyolojik etkenler var. Öte yandan da özellikle iş bulma ümidinin yitirildiği dönemlerde gençler arasında da bu iş gücüne katılımda muazzam düşüşler olduğunu gözlemliyoruz. Yani Türkiye ekonomisi aslında güçlü bir potansiyele sahip. Fakat o potansiyelin altında bir istihdam ve üretim seyri içerisinde. Öte yandan coğrafi olarak baktığımızda işte 4 saatlik bir uçak mesafesinde Kuzey Afrika'dan tutun Ön Asya'ya, oradan Avrupa'nın tamamına, Rusya'nın önemli bir kısmına kadar bir pazara seslenebilecek bir ülke. Bir yanıyla da muazzam bir üretkenlik var. Yani iş yapma becerisi hem iş sahipleri açısından öyle, hem de çalışanlar açısından öyle. Yani etrafımızdaki ülkelerle karşılaştırmaya kalktığımızda Türkiye'nin iş yapma potansiyeli olumlu anlamda söylüyorum hepsinden yüksek. Yani Suriye ile de, Irak'la da, İran'la da hiçbiriyle karşılaştıramazsınız. Yunanistan'la da, Gürcistan'la da. Dolayısıyla potansiyeli yüksek bir ülke, harcama eğilimi yüksek bir ülke. Bu yönüyle baktığımızda da bir pazar, yani nasıl bizim açımızdan Avrupa çok önemli bir pazarsa tersten baktığımızda da Avrupa ülkeleri için Türkiye çok önemli bir pazar. Nüfus genel olarak hani gelişmiş olan ülkelerle en azından karşılaştırıldığında genç, bu da dinamik ve dönüşebilir eğer doğru yönetilebilirse. Doğru yönetilemezse tam bir gerçekten bela. Niye bela? Çünkü 14-25 yaş arasında Türkiye'de 12.9 milyon insan yaşıyor. 13 milyon diyelim. Bu Avrupa'daki birçok ülkenin toplam nüfusu kadar. Muazzam bir potansiyel. Ama tabii ki doğru iş sahaları açılabilir, yaratılabilir. Onların bilgi, beceri, yeteneklerinden sektörler yararlanabilirse. Eğer bu olmazsa o zaman işsizlik, geleceğe dönük beklentilerde olumsuza doğru kayma, kaygı bozukluğu ve buna bağlı olarak da genel bir umutsuz, mutsuz bir toplum ortaya çıkabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum özetle, malzeme gerçekten iyi. Ekonomi açısından baktığımızda, değerlendirdiğimizde insan gücü öyle, pazar olanakları öyle, gelişkinliği öyle, iş yapma becerisi öyle. Ama bu potansiyelle baktığımızda karşılığını buluyor mu dersek hayır. Çünkü Türkiye'nin potansiyel büyümesi 4.7. Türkiye'nin işte gelişmiş ilk 7 ülkeye yetişebilmesi için kabaca söylüyorum, yani bir 50 yıl sonra mesela bir Japonya gibi olabilmesi için Türkiye'nin yıllık potansiyel büyümesinin %7'ye yakın olması gerekiyor. Yani dolayısıyla %7 olması gereken ama gerçekleşen 4.7 ki pandemi döneminde burada da bir tahribat oluştu. Fakat bunun yukarıya çıkması gerekiyor. Bu da tabii şöyle olmuyor açıkçası. Merdiven altı üretim, işte daha fazla ucuz üretim sağlamak için ucuz emeğe dayalı üretimle değil, eğer yapılabiliyorsa katma değeri yüksek alanlar. Yani mesela konvansiyonel tekstil yerine teknik tekstil ya da işte kimyada da öyle, diğer alanlarda da öyle. Bir şekilde bu yeni teknolojileri, yeni becerileri buraya içermek gerekiyor. Bu konuda potansiyeli var en azından Türkiye'nin. Onun için hani umudumuzu yitirmememiz gerekiyor hiçbirimizin. Mesela çok yaşlı bir toplum olabilirdik. Coğrafi olarak çok dezavantajlı bir yerde olabilirdik. Ham madde açısından tamamen fakir bir ülke olabilirdik. Öyle değil ama.
Dolayısıyla umut var.
Evet, elimizde potansiyel var. Önemli olan bu potansiyeli kullanmak diyorsunuz. Sayın Alçın, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İstanbul Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sinan Alçın yayın konuğumuzda ekonomiyi bizler için değerlendirdi.